Selamlar, ben Semih. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Dünyanın en iyi tazı balon oyuncusu Carl the Legend geçen bir post paylaştı ve bu postta bir deste paylaşıp sadece güven yazmış. Bakalım bu güven bize büyük mücadele tamamlatabilecek mi? Şu anda dokuz galibiyetteyiz. Başlayalım. Biliyorsunuz günümüz Clash Royale'inde ne kadar çok evrim atarsanız o kadar iyi. Bunu bilmekte fayda var. Ve destenin genel yapısına baktığımızda sadece saldırma destesi olarak ben bu desteği görüyorum. Çünkü defans namına yapabileceğiniz çok bir şey yok arkadaşlar. Sadece tazıyla saldırıp en uygun defansı yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi hasar yiyeceğiz. Tazı oynuyoruz. Neden hasar yemeyelim? Şimdi iskelet ejderleriyle idare ettik. Böylece tazı atağına çıkabileceğiz. Hatta ve hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Minyonlarını kullandığı için tazıyı iskelet ejderlerinin önüne atacağım. Evet, çok güzel bir atak yaptık. Şimdi elinde yaşlı cadısı var. Şöyle bir kartopu attım cehennem ejderi çalışsın diye. Evet, kartopunu biraz daha erken atabilirmişiz. Ama önemli değil, şu an çift taraflı vuruyoruz. Hemen alev yapıştırdım, yoksa domuz ordusu birazdan bize gelecek kulemize. Şu anlık fena gitmiyoruz ama daha fazla hasar yedik. Bu maçı bir şekilde kule takısına götürebilirsek kazanabileceğimize ben inanıyorum. Şimdi tazıda sürekli atağa çıkmamız gerekiyor demiştim ama elimizde şu anda tazı yok. Peki tazı olmadığında ne yapacağız? Şimdi balon ve iskelet ejderliğiyle saldırmayı düşünüyorum. Neden? Çünkü elinde şu an havaya bakan tek kartı ne? Minyonlar. O yüzden şöyle varili sallayalım, iskelet ejderleri döndürelim. Sonra bir anda balon iskelet ejderleri atacağım ama önce onun hamlesini bekliyorum. Rakip ne hamle yapacak ona göre ben saldıracağım. Bekliyorum, bekliyorum. Ve bir hamle yapmıyorsan benim ölümcül hamlem gelsin bakalım. Balonu önce bastım, sonra iskelet ejderleri, minyonlar gelir mi? İşte harika tahmin. Çok riskli bir hareketti ama tutacağından emindim. Yani emin olduğunuz hamleleri bence bu şekilde yapın. Ve balon kulesine bir tane vurdu. Gelin şövalyeyle şöyle mini Pekka'yı çekelim. Hatta efsane bir şövalye mini Pekka'yı peşinden koşturtuyor. Güzel bir kartopu da attık. Ve de bayağı çalışan bir şövalye. İşin iyi tarafı sonraki şövalyemiz de evrimli olacak. Yere basan iki tane kartımız var destemizde. Şövalye ve barbar varile. Şimdi gelin tazı atağına çıkalım. Böyle sabırsız bir oyuncuysanız, sürekli saldırmak istiyorum ben diyorsanız tazı gerçekten sizin için ideal. Şimdi cehennem ejderhasıyla kıvılcımı yutmak istiyorum. Sonrasında atağa da çıkacak ama saklasam daha iyi şu anda. Çünkü dev gobline atmam gerekiyor. İskelet ejderleriyle idare edelim. Şöyle şövalyeyle çekelim. Sonra cehennem ejderimizi atalım. Hatta kar topu da atacağım ki dev goblin kulemizi almasın. Umarım kule yıkmaz. Güzel. Kulemi büyülerle yıkamayacağını biliyorum. O yüzden sadece şu an savunacağım. Ya dev goblin kuleye vurmaması lazım. Bir tane bile vurmaması lazım. Bekliyorum, bekliyorum. Saldırmayacağım. Şimdi savunalım. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, vurma, iki, bir, altmış dokuz can kaldı. Efsane.
Evet, on galibiyet maçındayız. Umuyorum ki bu büyük mücadeleyi tamamlayacağım. Tazıda şöyle bir şey var. Rakip çok fazla size anti olabiliyor. Birazcık da ondan korkuyorum, rakibin bana anti olmasından. Hele Carl'ın önerdiği bu versiyonda yere basan çok fazla kart yok ve de çok agresif. Altın şövalye artı kafes gördüysem ben bu adamın domuzcuk oynadığını size söyleyebilirim. Havaya bakan kartları genelde uçan makinayla şok birliği olur. O yüzden hemen tazımı bastım önüne. Şok birliği için bekletiyorum alev topumu. Gelin şunlarla idare edelim. Hatta varil de sallayalım. Tabii ki de hasar yiyeceğiz. Hasar yemeden oynanmaz. Çok güzel. Barbar varili altı şövalyeyi sabitledikten sonra gayet güzel bir savunma yaptık ama atağımız savunmamız kadar başarılı olmadı. Neyse, tekrar atak tazeleriz, onu merak etmeyin. Şimdi tazı oynarken yapmanız gereken şeylerden bir tanesi rakibin hava kartlarını bilmek ya. Rakibin şu an elindeki hava kartı şok birliği. E, kafesini kuracak. Adam genelde iksirde olduğunda kafes kuruyor. Yani oyuncuyu tanımak da önemli rakibi. Kafes kurduktan sonra şimdi girebiliriz. Evet. Havaya bakan tek kartı şok birliği. Alev topunu yapıştıracağım. Ve balon kulesine vuracak. Aslında çok agresif oynuyoruz ama hasar çıkarmak için bunu yapmak zorundayım. Yoksa boyun eğeceğiz yani saldırmasına sürekli. Evet, umuyorum ki bunu güzel süsleyemez ve balon üç tane vurdu. Bu kadar vurmasını beklemiyordum. Gelin şimdi iskelet ejderlerimizi bölelim. Bayağı çalışacaklar bu arada. Şöyle bir barbar varili. Oradaki kafes goblini tutmak için. Ve yine başarılı bir defans. Sol taraftan da kule canlarımızı eşitliyoruz. Of, bir tane geçirdi kule. Olsun, sol tarafı aldık sayılır. Hatta bu yüzden ben sağ tarafa saldıracağım. Böyle defans yapmaya devam edersek e, başarılı bir şekilde bu arada sağ çıkamayacağız defanstan, onu söyleyeyim. O yüzden durmadan ikinci kuleye gitmemiz gerekiyor burada. Tamam, sol tarafı cebimde gördükten sonra sağ tarafa saldıracağım şimdi. İki kulemizi vermezsek yeterli. Hatta kule takası yaparsak bile benim için tamamdır yani. Gelin şövalyeyle ortadan tutalım bütün muhafız taraflarını. Birkaç tane muhafız kaçıyor, önemli değil. Şöyle bir iskelet ejderleri toparlar varille beraber. Güzel, bayağı başarılı bir defans. Kulemi almasını bekliyordum ben en azından. Tazı artı balon. Alev topum hazır. Gönderdim. Hatta bir kar topu atacağım ben oraya. Haydi balon, bir tane daha vur. İşte bu. Sol tarafı da alalım arkadaşlar. Eyvah, bir saniye. Adam da iki kulemi birden alırsa kazanabilir. Sağ tarafı vermeyeceğim. Sola da bir alev topu atabilir miyim? Gerçi gelin kuleye atalım ya, garanti olsun. Evet arkadaşlar, altı şövalye atabilir ortadan. <laughs> Çok güzel.
Şimdi elime ilk elden tazı gelmiş. Pislik yapmaz mıyım? <laughs> Hemen gönderdim tazıyı, bol şans dedik. Umarım elin kötü gelmiştir de savunamazsın diyecektim, adam çok güzel bir atak yaptı. Şimdi önce mini Pekka'yı hedef alaraktan cehennem ejderiyle savunmaya çalışalım. Böylece üç taça gidemeyecek. Kulemizi vereceğiz ama en azından üç taçımızın maçı vermeyeceğiz. İskelet ejderleriyle minyonları temizleyelim. İskelet ejderleri bir ara e, can yükselttirmesi aldı ya. O zamandan beri acayip gözüme girdi. Mezarlıkta bile kullanılır. Evet, şimdi benim için pek başarılı bir atak olmadı burada. İsterseniz tersten bir girelim. Sanıyorum ki bunun da yaşlı cadısı var. Gelin sağ tarafa kartopu atalım. O kadar tazı köpeciği varken değerlendirmemek olmaz yani. Güzel, bayağı vuruyorlar. Sola da vurduk. Şimdi böyle bir takas ister miydim bilseydim. E tabi istemezdim ama gördüğünüz gibi bayağı bir vurduk iki tarafa da. Benim tazı atmamı bekleyecek. Ben tazı attıktan sonra bana saldıracak. Bunu biliyorum. O yüzden tabii ki de tazımı şu anda göndermeyeceğim. Ya tazı attığınızda dev goblin ve mini Pekka ile bir anda giriyorlar ve sürekli kule kaybediyorsunuz. Evet, şimdi tazımızı atabiliriz çünkü mini Pekka artı dev goblin yapacak iksir yok. altı iksir kullandığı için. Bence burada kıvılcım atması pek doğru bir hareket değil onun için. Çünkü kıvılcım sadece havadan kartlarıma yem olan bir e, kart olarak görüyorum ben. Bu arada sanki havadan gitme challenge yapıyoruz. Yani sadece bir kart var sayılır destemize yere basan. Şöyle şövalyeyi tanklayalım. Ama sanıyorum ki evet, burada üç taç yedik arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Yani bir şey yapabilir miydim? İlk başta tazı atmayabilirdim herhalde. Olsun, maçı kaybettik ama bir hakkım daha var kazanmak için. Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz büyük mücadeleyi. Evet, gerçekten de son büyük mücadele maçında hakimin karşıma gelmesi benim için pek iyi olmadı. Bu adamla ben kupada da, yüksek kupada da karşılaşıyordum. Ve adam da tazı kullanıyor. Ben yani çok fazla uzun zamandır tazı kullanmıyorum. O yüzden umuyorum ki çuvallamayız ama kendimize tabii ki de başta güveneceğiz. Önce her şeyden önce güven. Cehennem ejderini atacağım ama balonu bekliyorum. Balonu gördükten sonra cehennem ejderini onu atacağım. Ama şu anda atabiliriz. İkimiz de aynı hamleyi yaptıktan sonra ben cehennem ejderi ile ortalığı toparlıyorum. Adamın mega minyonu varmış ki bu bizim için daha iyi oldu. Şöyle kartopuyla orayı dağıtacağım. Çok güzel. Harikasın. Şimdi baktığınızda biz daha iyi durumdayız değil mi? İkimiz de tazı oynuyoruz. Ben daha fazla vurmuşum. Bir saniye. Barbarlar mı? Adamda barbar var tabii. Bende yok o. Ama varil ne alaka bu destede? Carl. Garip bir deste. Şövalye artı balona girelim mi arkadaşlar? Havaya bakan şu an e, ejderler var elinde. İskelet ejderleri. Mezar taşıyla çekip iskelet ejderlerini atacak. Alev yollayabilirim.
Oo, sekiz iksir kullandı bir anda. Alev topuyla bayağı bir vurmak istedi. Çok ilginç. Ama iksir kullandırmamız gerçekten çok güzel. Şimdi sağdaki ejderimiz gidip kuleye birazcık vursa iyi olabilir. Tazı destesinde varil görmeye alışık değiliz arkadaşlar. O yüzden ben de bir garipsiyorum. Ve de alışık olmadığımız bir versiyon diyebilirim. Güzel, ejder iki tane vurdu. Şimdi tazı oynamanın altın kuralı, rakip sizin tazı atacağınızı düşünüp bir anda size saldırıyor. O yüzden tazı atmıyorum beklenmedik anlarda ve <laughs> bakın dediğim nasıl harfiyen tuttu. Ben böyle verdiğim, size teorik olarak verdiğim bir taktiği uygulamalı gösterince çok hoşuma gidiyor. Şimdi attım tazıyı çünkü elinde hiçbir şey olmadığını biliyorum. Elini az çok biliyorum. Oraya bir nasıl yapsak, varile kontrol etsek, kartopuyla mega minyonunu sersemletsek. Of, çok güzel ya. Varile kartopu kombinasyonu inanılmaz çalıştı. Gelin şövalye atalım, fazla vurmasın o. Sol kuleyi vermek istemiyorum. Balonun bombası patlasa bile şu an benim için ideal, bu yüzden balon gönderdim. Sadece küçük bir balon bombası istiyorum kulede. Hadi. Hadi. Aa, yemedi. Gelin tazı atalım. Tazıyı tutamazsın. Umarım tersten girmeye çalışmaz. Evet. Defans yapmayı tercih etti. Ama şunu unutmayın. Tazıcıların defansı asla iyi değildir. O yüzden gelin sadece basalım. O kuleyi savunamazsın. Hala savunmaya çalışıyor ya. Gelin balonda basalım. Hadi son maçımız büyük mücadelede. Haydi balon, haydi balon. Bomba patlasa yeter. Kartopu artı alev ve patladı, bitti. Evet arkadaşlar, hadi sandığımızı açalım hızlıca. Ve on iki galibiyet sandığı, oyunun en büyük sandığı diye biliyorum. Ve arkadaşlar bu videoyu altı buçuk bin beğeni yapabilirsek çok mutlu olurum. Ve umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.